Bana cevabı neydi biliyor musun? Bana öyle şeyler samimi gelmiyor. Kusura bakma. Düşün. Yani çocuğuna sadece ismiyle hitap ediyorsun. Çünkü evladım demeyi samimi bulmuyor. Benim de böyle bir ailem var işte.
Yani bizimkilerin de başka arızaları var. Seni rahatlatır mı bilmiyorum ama ben her zaman yanında olacağım senin. Hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Sana da biraz pilav vereyim mi? Gel.
Yok anneanne, ben doydum.
Aman ne yedin de doydun, hiçbir şey yemedin ki evladım.
Yedim işte.
Aa, Kerem mi gelecekti?
Yo.
Aa, kim ki bu saatte? Ha, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Ay, estağfurullah. Kötü bir şey yok inşallah.
Yo yo, sadece merak ettim.
Buyurun, buyurun lütfen. Öyle geçin lütfen, lütfen buyurun.
Sağ olun.
Hocam?
İyi akşamlar.
Yemek yiyorduk, buyurun yemek yiyelim beraber.
Yok, çok teşekkür ederim efendim. Ben hallettim o işi, sağ olun.
Peki.
Şöyle mi geçeyim?
Buyurun, buyurun öyle.
Sağ olun. Aa, merak ettim hasta deyince.
Aa, nasıl yani? Niye ben bir şey bilmiyorum?
Ya geçti, geçti yani. İyileşti.
Öyle hemen geçmez, hele burkulmaysa.
Efendim?
Oğlum bileğin burkulmuş ya. Hangisi?
Ha, sol bileğim burkuldu.
E bandaj falan yapmamışsın oğlum ona.
Ya hocam işte geçti, yani geçti.
Hey ya Rabbim, ey Allah'ım ya Rabbim ya bana hiçbir şey söylemiyor. Ay sen kime çektin bilmem ki.
Pazar maça yetişebilecek misin?
Tabii hocam, merak etmeyin siz. Tabii ki de geleceğim. Aksel'i tarihin karanlık sayfalarına gömeceğim.
Sen yarın güzelce bir dinlenirsin. Eğer kendini kötü hissedersen de telefon açarsın, gelmezsin. Bu ne? Sallama başını. Tamam de, oldu de.
Tamam hocam, söz, haber veririm.
Tamam. Efendim müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah. Gene bekleriz.
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Güle güle. Ben niye bir şey bilmiyorum ha?
Ya iyileştim işte, bir şey yok.
Ha onun için mi dün gece Kerem'de kaldın?
Başladık mı yine bu sorguya çekme olaylarına?
Ay merak da mı etmeyeceğiz artık yahu? Aa.
Ya tamam etme işte. Yatıyorum ben hemen. İyi geceler.
İyi hadi. İyi geceler.
Anne. Cem Bey'den haber geldi mi hiç?
Gelmedi. Gelmedi, ne yapacaksın?
Ya merak ettim sadece.
Etme, merak falan etme.
Ne oluyor kızlar?
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Aa, ben bir telefona bakıp geliyorum.
Kızım yemek hazır, nereye gidiyorsun?
Anne bir telefona bakıp geleceğim ya.
Çabuk, çabuk o zaman.
Bir şey mi oldu bugün? Niye sinirlisin sen?
Yok, bir şey olmadı.
Ne oldu anlat. Ne oldu? Anlat bakalım.
Ee, Can sorma, anlatmayayım yani.
Neden?
Benim aslında e, sana bir şey söylemem lazım.
Söyle canım.
Ee, aslında ben e, bunu sana nasıl söyleyeceğimi böyle çok uzun zamandır düşünüyordum. Ama e, insan bazen gerçekten bir çıkmaza giriyor ve öyle kime inanacağını, kime tutunacağını bilemiyor. O yüzden aslında...
E siz daha başlamamışsınız.
Bir şey konuşuyoruz kızım.
Ha, özel mi?
Evet.
Yok, yok tamam gel. Gel otur hadi. Tamam gel otur. Sonra konuşuruz. Otur. Evet. Servis yapmam lazım bir dakika.
Anlatmadın mı hiçbir şey?
Hı hı. Hastayım dedim.
Tamam. Bugün evdesin, dinlendin, iyileştin. Artık yarın okula geliyorsun.
Ya ısrar etme Zeynep, gelmeyeceğim okula.
Ne yapacaksın peki? Okulu bırakıp ev kızı mı olacaksın?
Ya arkadaşım, Yağmurcuğum. Bak kimse olanları bilmiyor. Vallahi bilmiyor.
Onu bilmiyorlar ama benim kim olduğumu, nerede yaşadığımı artık her şeyi biliyorlar.
Yani?
Ya lütfen ısrar etme.
Peki, nasıl istersen öyle olsun. Ama bu konu burada kapanmadı ona göre. Tamam mı? Neyse hadi ben kapatıyorum, sonra konuşuruz yine.
Görüşürüz.
Keşke elimden bir şey gelse. Bir bakışımla, bir sözümle, bir gülümsememle Barış'ı iyileştirebilsem. Ama yapamıyorum. Birisi geliyor işte. Bir anda her şeyi mahvediyor. Her şeyi tuzla buz ediyor. Bütün kalpleri kırıyor. Depremler, kasırgalar yaratıyor. Sonra her şeyin suçlusu ben oluyorum. Neden peki? Hiçbir fikrim yok. Herkes kafamı karıştırıyor zaten bu aralar. Ama bunun altında bir gerçeklik payı varsa ne olduğunu öğrenmek isterim. Gerçekten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.